Merhaba, hoş geldin. Bugün başta kendime sonra sana umut aşılamak için buradayım. Biraz hastayım. Umarım sesim kötü gelmiyordur. Öncelikle konfor alanından çıktığımızda gergin olmamız, stresli olmamız çok normal. Çünkü beyin tanımadığı bir yerde, tanımadığı duygularla tanışma aşamasında olduğu için bir ne oluyoruz moduna geçebiliyor ve bu da süreçte olması gereken bir şey aslında. Ama bunun çok uzun sürmesi birazcık insana ulan acaba sağlıklı bir şekilde mi ilerliyorum diye sorgulaması da sebep olabiliyor. Bunun nedenlerinden bir tanesini söyleyeyim size. Geç kalmışlık hissi. İkincisi de bir şey bizi kovalıyormuş gibi yaşamamız. İlkine değinecek olursam geç kalmışlık hissi aslında kıyastan ortaya çıkar. Sen Instagram'da ya da çevrende birini görüp de yaşıtın olur, akranın olur, tanıdığın biri olur, aynı coğrafyada olur, fark etmeksizin. Birini gördüğünde onunla otomatikman kıyaslarsın kendini, dersin ki bu piç buralardayken ben niye böyle sefil bir hayat sürüyorum? Aslında sefil bir hayat sürdüğün yok. Çünkü eğer sen kendini ondan aşağı konumlandırıyorsan senden de aşağıda olan birileri illa olacaktır. Yani aslında bu birazcık yukarı değil resmin bütününe bakmakla alakalı bir şey. İyinin iyisi olacak elbette ama kötünün de kötüsü olacak. Bunu bir hatırlatmamız lazım kendimize. Yani bununla birlikte kıyaslama yaparsan eğer yanlış yere odaklandığının göstergesidir bu. Birazcık bakış açını değiştirmen lazım bu konuda. Birazcık da kıskanmaktansa imrenmeye evirmeye çalış kendini. Sizden daha iyi olan insanları kıskanmak yerine onlara <clears throat> imrenirseniz bence daha sağlıklı bir zemin üzerinde ilerleyebilirsiniz. Yani ben sana gıpta ediyorum, ben seni imreniyorum demekle ben seni kıskanıyorum demek iki ayrı anlam taşıyor bence. Ve kıskanırsan da kıyas, hani kıskanmak, kıyaslamak, hani benzer şeyler. Ben ikisini aynı kefeye koyuyorum. Yani birini kıyaslıyorsan onu kıskanıyorsundur gibi düşünüyorum. Ama birinde gıpta ediyorsan, birinden imreniyorsan onu yüceltiyorsun hem de kendini onda olan şeyin peşinde koşmak adına motive ediyorsun gibi bir şey bence. Ya umarım toparlayabilmişimdir. İkincisine gelecek olursam da ne dedim? Bir şeyin bizi kovalıyormuş gibi yaşamamız. Yani bir şeyden kaçmamız. Sanki böyle arkamızda atlı varmış gibi koşa koşa bir acele içinde bu yolu sürdürmemiz. Bunun sebebi de şu: kıyaslanmak bir kenara dursun. Bunu ben çok hissediyorum. Sanki böyle her gün hayatımın son günüymüş gibi, böyle yarın bir belirsizlik ya, dolayısıyla bugünden emin olmak için bugüne odaklandığımdan dolayı sanki böyle hem bir şey beni kovalıyor, ben ondan kaçıyormuşum da hem de gideceğim yer belli olmadığı için o karanlıkta kaybolacakmışım gibi böyle boğulmuş hissediyorum ya. Ee, nereye gittiğimi bilmiyorum, neyden kaçtığımı bilmiyorum ama yürüyorum, ilerlemeye devam ediyorum ama nereye gittim bilmiyorum dediğim gibi.
Böyle bir saçma sapan bir kısır döngünün içinde buluyorum kendimi. Bunun da üstesinden nasıl gelebiliriz? Biraz buna odaklanalım. Aslında evet, akranlarımızın bizden iyi olması, belki aile baskısı, belki içsel motivasyon vesaire vesaire bize bir şeylerden geri kaldığımız ve ilerlememiz gerektiğini aşılasa da gerçek dünyaya döndüğümüzde aslında hepsi algılardan ibaret. Bizi kovalayan bir şey yok. Biz kendimizi kovalıyoruz. Bizi iten bir şey yok. Biz kendimizi itiyoruz. Dolayısıyla aslında akışta kalıp dışarıdan bakacak olursak bir olay bütünü var ve biz o olay akışında ilerliyor olmalıyız. Ve ilerliyorken de akışın farkında olmalıyız. Yani ilerlediğimizin farkında olmalıyız. Ama bu akışta da mutlu olmamamızın sebeplerinden bir tanesi mutlu olduğumuzun bilincinde olmamızdır. Bir yerde görmüştüm. Mutluluk, mutlu olduğunu fark ettiğinde biter. Dolayısıyla hayatta gerçekten bir denge var. Ve bu dengeyi ne kadar yerinde tutabilirsen o kadar mutlu oluyorsun aslında. O kadar yaşama fırsatı elde ediyorsun. Mutlu olmandan aslında biraz bağımsız olarak. Ve geçen videomda bahsetmiştim yani çoğu insan akışta bilinçsizce yaşıyor ya da bilinçli ama kendini o moda sokmak istemiyor. Bir de senin benim gibi insanlar var demiştim. Aslında bizim bence yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bunun bilincinde olup ve bunun dengesini sağlayabilmemiz. Bunun dengesini sağlarsak akışta daha rahat ilerleyebiliriz. Yani birazcık aslında sorumluluk bilincinde olsak, yapmamız gerekenleri yapsak, en azından yapmak için gayret göstersek, en basitinden yatağımızı toplamak gibi. Çünkü o da bir adımdır. Küçümsememek lazım. Bir yerden başlayıp bir şekilde sorumluluk bilincini yüklersek kendimize ve bunun beraberinde de kendimizin farkında olursak sağlıklı bir hayat yaşamaya bir adım daha yaklaşmış oluruz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü nereye gittiğimizi bilmiyoruz ve arkamızdan da atlı kovalıyor gibi ilerliyoruz ya. Aslında biraz duraksamamız lazım. Ama duraksamaktan kastım oturup beklemek değil. Evet, sorumluluk bilincinde olacağız, ilerlemeye devam edeceğiz. Ama ilerlemeye odaklanmayacağız. Nereye gittiğimize odaklanmayacağız. Neyin peşimizden geldiğini, neyi sürüklediğimize odaklanmayacağız. Neye odaklanacağız? Bu dengeyi sağlayabilmeye odaklanacağız. Ve bunun beraberinde de şunu hatırlatacağız kendimize. İki hayatımız var. Birincisi doğduğumuzda başlar, farkındalığa erdiğimizde biter. İkincisi de farkındalığa erdiğimizde başlar, umudumuz kalmadığında biter. Her sabah uyandığımızda yeni bir güne değil, yeni bir hayata başladığımızın, yeni bir hayattan kastım da her günün bize yeni tercihler, yeni fırsatlar getirdiğini ve bu fırsatların da alacağımız kararlar doğrultusunda kendi hayatımızı şekillendireceğinin farkında olun ve bunu kendinize hatırlatın.